Dersimize hoş geldiniz gençler. Organik kimyaya yine devam ediyoruz. Karbon kimyasına giriş ünitesine ait olan Lewis formülü konusunu işleyeceğiz. E, bu konuyla ilgili uygulamalı bir çalışmamız gerçekleştireceğiz. İlgili dokümanları ise sitemizden ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Şimdi molekül ve iyonların Lewis yapısının yazılması. Oktet kuralı sekize tamamlama, dublet kuralı ise ikiye tamamlama. Bu kurallar soygaz elektron düzenlerine, düzenlerine göre yapılmıştır. Yani ikiye tamamlama helyum elektron düzeni, değerlik elektron sayısı iki olmasına rağmen sekiz A grubundaydı. Ama kararlı bir yapıya sahip ve bu yüzden ikiye tamamlama. Son katmanı ikiye tamamlama. sekize tamamlama ise neon, argon, kripton, ksenon bu elementlerin son yörüngelerinde sekiz elektron olup kararlıdır ve diğer atomlar bu sekize tamamlayarak bu kararlı yapıya ulaşmaya çalışırlar. Şimdi gelelim Lewis yapısını yazarken uyulacak kurallar. Şimdi ben bunları tek tek madde olarak yazdım. Ama tabii ki siz de benimle beraber bu dokümanların çıktısını alıp işlem yaparsanız daha rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Şimdi öncelikle yapmam gereken ne gençlik? Benim bileşime ait olan değerlik elektron sayılarını bulmak öncelikle. S on altı ise iki, sekiz, altı. Yani değerlik elektron sayısı altıdır. Şimdi oksijene geç. Oksijenin sekizde katman dizilimini yap. ikiye altı. Değerlik elektron sayısı bununki de altıdır. Şimdi gelelim. Elementlerimi yazıyorum. Yine yukarıya değerlik elektron sayısı olarak belirtiyorum. Daha sonra işlemleri gerçekleştireceğim. S'nin bileşiği neydi? S O üç. S'nin değerlik elektron sayısını altı buldum. Oksijenin değerlik elektron sayısını altı buldum. Ama bileşiğinde kaç tane oksijen var? üç tane. Bileşimdeki atom sayısı kadar üç tane oksijen olduğu için değerlik elektron sayısını uygun bir katsayıyla çarpıyorsun. altı çarpı üç on sekiz. Çarpma nedenimiz bileşiğimizdeki oksijen sayısının üç olması. Kükürt ise bir tane. altı çarpı bir. Bu işlem sonucunda altıya on sekiz, ikisini topluyorsun. Değerlik elektron sayılarını yirmi dört. Bu burada beklesin. Şimdi gelelim oktet sayıları. Oktet sekize tamamlamaydı.
Şimdi yine kükürt oksijen yazıyorum. Oktet sayısı kükürt sekize tamamlamak ister ve sayıca bir tanedir bileşiğinizde. Oksijen ise sekize tamamlamak ister ama kaç tane? Yine üç tane. sekiz çarpı üç. Bunun çarpımı sekiz, bunun çarpımı da yirmi dört. İkisini toplarsanız otuz iki gibi bir değer bulursunuz. Oktet sayılarını topluyorsunuz. Ama dediğim gibi bileşikteki sayıların katsayılarla çarpmayı unutmuyorsunuz. Çünkü bileşiğinizde üç tane oksijen var. üç çarpı sekiz. Yine bileşiğinizde üç tane oksijen olduğu için üç çarpı altı değerlik elektronda çarptık. Bu şekilde toplamları bulduktan sonra aradaki farkı alıyorsun. otuz iki eksi yirmi dört sekizdir. Şimdi bir bağ, bir bağ yapıyı şöyle düz çizersek iki elektrondan oluşmaktadır. O zaman siz bağ sayısı dediğimde kaç tane bağ olduğunu bulmak için sekizi ikiye bölüyorsunuz. Çünkü bir bağda iki elektron var. O zaman senin bağ sayın dört bağ vardır. Merkez atom sayıca en az olandır. Yani burada S O üçte merkez atom kükürttür. Kükürdü yazıyorum. Şimdi ise bağlarımı yazacağım tek tek. Kaç bağ demiştik? dört. bir oksijenli, iki oksijenli, üç oksijenli yazdım. Dördüncü bağı istediğim herhangi birine çift halde yazabiliyorum. İster buraya, ister sol tarafa, isterse aşağıya. Ben sağ tarafı tercih ettim. Fark etmez. Herhangi bir bu üç bağdan biri çift bağ olacak. Şimdi sayın bir, iki, üç, dört. dört bağ oldu. Sonra oktete tamamlıyorum. Kükürdü sayalım. iki, dört, altı, sekiz. Kükürdün tamam. Oksijene bakıyoruz. Bir bağ kükürtle iki, dört, altı, sekiz. Diğer oksijeni sayalım. iki, dört çift bağ vardı. altı, sekiz. Aşağıdakini yöneliyorum. iki diye başladım. dört, altı ve sekiz. Bu şekilde Lewis yapılarını çizmemiz mümkün gençlik. Şimdi C S ikiye geçelim hemen. Karbonun elektron katman dizilimini yap. ikiye dört. Değerlik elektron sayısı dörttür. Kükürde ait olan on altı idi. iki, sekiz, altı. Değerlik elektron sayısı altı. Şimdi karbon ve kükürt diyorum. Değerlik elektron sayısı dört buldum. Kaç tane var karbondan? Bileşiğinde bir tane. dört çarpı bir, dört. Kükürte bakıyorum. Değerlik elektron sayısı altı buldum. Kaç tane var bileşiğinde kükürt? iki. iki ile çarp on iki. İkisini topla on altı. Bu burada duruyor. Daha sonra oktete geçeceğim. Şuraya oktet yazıyorum.
Karbon, kükürt diyorum. Karbon okteti sekize tamamlar. Kükürt sekiz çarpı iki. Çünkü bileşiğinde iki taneydi C S iki. Peki bunları sekiz eder. Burası on altı eder. Bunları topla yirmi dört. Şimdi aradaki farkı al. yirmi dört eksi on altı sekizdir. Bağ sayısı de ikiye böl. sekiz bölü iki dörde eşit. Şimdi artık bileşiğimi dört tane bağ olacak şekilde yazabilirim. Şimdi karbondioksit, karbon disülfür bileşiğinde merkez atom karbon. Şimdi dört tane bağ yapacak. bir, iki, kükürtleri yanlara yazdım. üç, dört. Aynı karbondioksit gibi bakın. Zaten Lewis buradan hesaplanıyor. Karbon atomunun oktetini say. iki, dört, altı, sekiz. Zaten karbon atomu tamam. Şimdi kükürde bakalım. iki, iki, dört, altı, sekiz. Diğer kükürde bakın. iki, dört, altı ve sekiz. Şimdi bir de ortaklanmamış elektron çifti. Ortaklanmış elektron bağlayıcı elektron çifti kaçtır denirse. Şimdi ortaklanmamış demek bağ yapmayan elektron çiftlerini sayıyorsunuz. Bunun rengini değiştirelim. bir, iki, üç, dört. Kaç tane? dört tane ortaklanmamış elektron çifti var. Peki bağlayıcı elektronlar derse, bağlayıcı elektron çifti kullanılan, ortaklaşa kullanılan bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde yazıyoruz. Yani yine bağlayıcı elektron çifti de dört tanedir şeklinde söyleyebiliyoruz gençlik. Şimdi diğerine geçtim. N iki H dört. Şimdi değerlik elektron sayısını bul. Azot yedi. ikiye beş. Değerlik elektron sayısı beştir. Şimdi hidrojene geçtim. bir değil mi? Değerlik elektron sayısı bir. Şimdi azot ve hidrojen diyorum. Des, değerlik elektron sayısı. Azottan kaç tane var bileşiğinde? iki. O zaman iki çarpı beş değerlik elektron sayısından on. Hidrojene bakıyorum dört. O zaman dört çarpı bir, dört dedim. Topla on dört. Şimdi oktede geç.
sekize ve dublet. Çünkü hidrojenin var. Azotun okteti sekizdir. sekize tamamlamak ister. iki tane azot olduğu için iki çarpı sekiz. Hidrojene geç. Dublet olduğu için ikiye tamamlamaydı. dört tane var hidrojenden. dört çarpı iki. Bunun sonucu on altı. Bunun sonucu da sekiz. Topla yirmi dört. Demek ki buradaki sekiz oktet. Şöyle yanlış şey yaptık. Şu oktet. iki ise dublettir gençlik. Bunu da unutmayacağız. Aradaki farkı al. yirmi dört eksi on dört on. Bir bağ iki elektron yaptığı için on bölü iki beş bağ yapar. Şimdi artık merkez atom azotları yazıyoruz. Şimdi azotlar bir, iki dedim. Azottan iki tane. Hidrojenden ise dört tane. Bunu ikişer ikişer dağıt. Kaç bağdı? beş bağydı. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi hidrojen dubletini tamamlamış oldu. Hidrojenler dublet ikiye demekti. Buraya da bir hidrojen yazıyoruz. Buraya da bir hidrojen. Şimdi ise üstüne noktaları bakacağım. Renk değiştiriyoruz. Şimdi azota baktığımda iki, dört, altı, okteti eksik yukarı noktasını koy. Diğer azota bak. iki, dört, altı noktasını koy. sekiz. Bu şekilde Lewis yapısını çizmiş olduk beş bağıyla. Şimdi geldik H iki O ikiye. Devam ediyoruz. Hidrojenin değerlik elektron sayısı bir. Katmanı bir. Oksijenin sekizde ikiye altı. Değerlik elektron sayısı altı. Des dedin. H ve O. Şimdi kaç tane var hidrojeninden? iki tane. O zaman bir çarpı iki, iki oldu. Çünkü değerlik elektron sayın bir. Oksijene dön. altı demiştin. Kaç tane var oksijenden? iki tane. altı çarpı iki, on iki. Şimdi topla on dört. Oktet yaz. sekize ikiye tamamlama. Hidrojen iki tane olduğu için ikiye tamamlama. iki çarpı veya dublet. iki çarpı iki dört. Çünkü dubletten ileri geliyor ve iki tane de atom sayısı. Oksijene geç. E, sekizde ama iki tane oksijen atomu var. iki çarpı sekiz. Bu da oktetten geliyor. Topla on altı. Bu oktetten geliyor. İkisinin toplamı yirmi. Farkı al. yirmi eksi on dört on altıdır. altıdır pardon. Bağ sayısı ikiye böl.
altı bölü iki üçtür. üç bağ var. Şimdi yazalım artık yapıyı. Şimdi oksijenler kendi arasında bir tane. Hidrojenler de dublete tamamlayacak şekilde iki tane. Bakın bir, iki ve üç. Şimdi artık hidrojenler dublete tamamlamış oldu. iki elektron. Oksijen okteti tamamlamasın, tamamlasın. iki, dört, o zaman altı ve şöyle sekiz yapabilirsiniz. Diğer oksijen iki, dört hidrojenle altı, bir de noktayı sekize tamamlayacak şekilde sekiz diye yazıyorsunuz gençlik. Şimdi gelelim H C N'ye. Şimdi hidrojen değerlik elektron sayısı bir. Karbonun değerlik elektron sayısı ikiye dört, dört. Azotun ise yedi olduğuna göre ikiye beş ise beş. Şimdi topluyorum. Hidrojen, karbon, azot diyorum. Hidrojenin değerlik elektron sayısı birdi. Karbonun ise dört. Zaten birer tane var bakın. Azotun ise beş. Şimdi bunları topla. Toplarsak kaç eder? Ee, on eder. Daha sonra oktet ve dublette. Dublet hidrojen için uygulayacaksın. Hidrojen, karbon, azot. Şimdi hidrojeni iki tamamlar. Dublet iki. Karbon sekize tamamlar. Azot sekize tamamlar. Topla. Aradaki toplam kaçtır? on sekiz. Şimdi farkı alacaksın. on sekiz eksi on sekizdir. Bağ sayısı için ikiye böleceksin. sekiz bölü iki dörttür. dört bağ var. Şimdi merkez atom H C N ya. Merkez atom hep karbondur. Karbonu ortaya yazdın. Bir tane hidrojen yapabilir. Çünkü hidrojen dublete tamamlayacak. iki oldu. Geri kalan üç tanesini ise azotla yapacaktır. Karbon dört bağ yapar zaten, oradan da biliyorsunuz. Azotun oktetini say. iki, dört ve altı. Bir de burada o zaman iki noktaya koyarsanız sekiz olur. Şimdi ozona geçtik. Ozon gazı. Şimdi ozon gazında değerlik elektron sayısı diyorsun. Şimdi oksijene baktığımız zaman ikiye altı, altı demiştik. altı. Kaç tane var? üç. Dikkat ediyorsun. altı çarpı üç on sekiz. Oktet diyorsun. Peki oktet de sekizdir. Oktet. Kaç tane var oksijenden? üç tane. Çarpı üç diyorsun. yirmi dört. Aradaki farkı al. yirmi dört eksi on sekiz altı. Bağ sayısı diyorum. ikiye böl.
altı bölü iki üçtür. Şimdi üç tane oksijen bağlanacak. Bir tanesi ikili bağ olacak. Çünkü üç tane bağ olduğunu söyledik. Sonra geri kalanı ise şeye tamamlayacaksınız, sekize. Şimdi şuradaki oksijenin tepesinde iki vardır. iki, dört, altı, sekiz. Burada iki buradan geldi. O zaman dört, altı, sekiz. Diğer Lewis yaptığımda iki, dört, altı ve sekiz olacak şekilde bir Lewis çiziyoruz. Şimdi gelelim başka örnek. Kükürt dioksit. Kükürtün değerlik elektron sayısı iki, sekiz, altı, altıdır. Oksijenin değerlik elektron sayısı da altıdır. Şimdi değerlik elektron sayısı dedim. S'ye O. altı. Oksijenden kaç tane var? iki. O zaman iki çarpı altı. altı çarpı bir. Çünkü kükürtten bir tane var bakın. Bir tane oksijenden de iki tane. altı, on iki. Topla on sekiz. Oktette S. Oktet sekizedir. sekiz çarpı bir tane var. sekiz. Oksijen oktet sekizdir. sekiz çarpı iki on altı. Topla yirmi dört. Aradaki farkı al. yirmi dört eksi on sekiz altı. Bağ sayısı altı bölü iki üç bağdır. Şimdi bağ sayısını gösteriyorum. Kükürt dioksitti. Merkez atom bir, iki dedim. Oksijenleri yazdım. Bir tanesi de çift bağ olacak. Şimdi kükürdün oktetini tamamlayalım. iki, dört, altı ve sekiz. Diğer okteti tamamlayalım. iki, dört, altı ve sekiz tane. Diğer iki, dört, altı ve sekiz olacak şekilde yazabiliyoruz. Buradaki çift bağı istediğiniz yere yazabilirsiniz. İster ben bu şekilde sağ tarafa kullandım, siz sol tarafa da yazabilirsiniz. P F üçe geçtim. Fosforun değerlik elektron sayısı iki, sekiz, beş. Florun değerlik elektron sayısı iki, yedi. yedidir. Fosforun beştir. O zaman ben değerlik elektron sayısı dersem fosfor ve flor. Fosforun kaç? beş. Florun kaç? yedi. Ama kaç tane var flordan? üç. üç çarpı yedi. beş çarpı bir. yirmi bir, yirmi altı oldu. Oktette sekizedir. sekiz yazarsın. Flor için üç çarpı sekiz yirmi dört. Topla otuz iki. Aradaki farkı al. otuz iki eksi yirmi altı altıdır. Bağ sayısını bul.
altı bölü iki üçtür. Demek ki P F üçte üç bağ var. P ortada ve F de bu şekilde üçgen olacak şekilde. sekize tamamladığınızda fosforun üstünde iki elektron daha atarsınız. Floru ise iki, dört, altı ve sekiz olacak şekilde tamamlamış olursunuz gençlik. H iki S'ye geçelim. Hidrojenin değerlik elektron sayısı bir. Kükürdün iki, sekiz, altı. Şimdi elementleri yazalım. Dublet ve okteti biraz sonra tamamlarız. Des dedik. Hidrojen değerlik elektron sayısı bir'di. Sayıca atom bileşikteki sayısı iki. bir çarpı iki, iki. Kükürdün altı. Topla sekiz etti. Peki oktet diyorsun ve dublet. Şimdi hidrojen dubletten dolayı iki. iki tane var bir de unutma. Şu altındaki rakamları unutmuyorsun. iki çarpı iki dört. Kükürt ise sekize tamamlayacak. Topla on iki. sekiz dublet oluyor. iki, sekiz oktet oluyor. iki dublet oluyor. Aradaki farkı al. on iki eksi sekiz dört. Bağ sayısı ikiye böl. dört bölü iki iki. Şimdi kükürt merkez atom bir, iki. H'lar dublete tamamladı. Kükürt de sekize tamamlayacak şekilde bir Lewis çizmiş olursunuz gençlik. Şimdi gelelim karbonat köküne. Şimdi karbon altı idi atom numarası. ikiye dört, değerlik elektron sayısı dört. Oksijen sekizdi. Değerlik elektron sayısı altı. Şimdi başlıyoruz. Şimdi burada değerlik elektron sayısı. Karbondan bir tane var. O zaman değerlik elektron sayısı dört demiştim. Bir tane olduğu için dört çarpı bir dört. Oksijene geçtim. Değerlik elektron sayısı altı. Kaç tane var? üç. altı çarpı üç on sekiz. Topla yirmi iki. Ama bir de iki elektron almış. Yüklülerde aldığı sayıyı da toplayacaksın. Artı iki yirmi dört etti. Neden aldı ikiyi? Dışarıdan zaten eksi iki yüklü olduğu için. Oktet dedin. Karbon sekizdir. Bir tane var. Oksijenden üç tane var. O zaman sekiz çarpı üç dedin. yirmi dört. yirmi dört. Topla yirmi dört artı sekiz otuz iki etti. Aradaki farkı al. otuz iki eksi yirmi dört sekiz. Bağ sayısı D.
sekiz bölü iki dört oldu. Şimdi artık karbonatımı yazabilirim. Karbonat merkez atom bir, iki, üç dedim. Bir tanesini çift bağ yapabilirim. Tabi bunun geometrik şeklini siz çizemeyeceğiniz için e, böyle sizin yapabileceğiniz tarz bir şekil çiziyorum. iki, dört, altı ve sekiz. Karbon sekize tamamladı. Şimdi oksijenlere bak. Şimdi iki, dört, altı ve sekiz. Diğerine de iki, dört, altı ve sekiz. Yine iki, dört, altı ve sekiz. Bu şekilde Lewis yapısını çizmiş olduk. Nitrata geçelim. Azot. Değerlik elektron sayısı ikiye beş, beş elektron. Yine oksijen sekiz, değerlik elektron sayısı altı. Kaç tane var? üç tane var. Şimdi azot ve oksijen dedin. Des dedin. Şimdi azottan bir tane olduğu için değerlik elektron sayısını beş aldın. Oksijenden üç tane var. üç çarpı altı on sekiz. Topla kaçtır? yirmi üç. Bir tane almış. yirmi dört etti. Şimdi gelelim oktet. Oktet azot sekize tamamlar bir tane. Oksijen de sekize tamamlar ama oksijenden üç tane var. N O üç. Bunları topla. Burası yirmi dört eder. yirmi dört artı sekiz otuz iki. Aradaki farkı al. otuz iki eksi yirmi dört sekiz. Bağ sayısı sekiz bölü iki dört etti. Şimdi artık N O üçün bağ sayısıyla yapısını çizebilirim. Azotu ortada çizdim. bir, iki, üç. Bir tanesi de çift bağ olacak. Tabii şurada şunu şöyle köşeli parantez olup bir eksi ikiyi yazacağız. Çünkü kök. Diğerini de yine aynı şekilde köşeli parantez yapıp eksi bir yazacağız. Şimdi azot tamamladı. Oktede iki, dört, altı ve sekiz. Diğerlerini tamamlayalım. iki, dört, altı ve sekiz. Diğeri yine iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı ve sekiz olacak şekilde yazıyoruz. Amonyuma geçtik. Şimdi amonyum bir tane vermiş. Tek artı yüklü kök. Şimdi azot değerlik elektron sayısına geç. ikiye beş. Hidrojen değerlik elektron sayısı zaten bir. Bu azot beş, hidrojen bir. Şimdi azot ve hidrojen dedim. Değerlik elektron sayısı des. Bu kaç oldu? beş. Hidrojenin birdi. Kaç tane var hidrojenden? dört tane var. Çarpı dört dedim. Topla dokuz. Şimdi oktet diyorum.
Oktet ve dublet. Ok, azot oktete tamamlar. Bir tane var sekiz. Amonyumdaki hidrojen dublete tamamlar. Kaç tane? dört tane. iki çarpı dört. iki dubletten geliyor. dört de atomun içinde, bileşiğin içindeki sayısı. Eşittir sekiz. Topla bunları on altı. Şimdi değerlik elektron sayılarının toplamı dokuz. Diğerinin ise on altı. Tabii burada bir tek sayı var. Bu bir tane elektronu verdiği için bu değerlik elektron sayısından bir çıkaracaksın. sekiz. Çünkü neden çıkardık? Bir tanesini artı bir yüklü. Amonyum artı bir yüklü verdi. Şimdi aradaki farkı al. on altı eksi sekiz, sekiz. Şimdi bağ sayısı diyorsun. ikiye bölüyordum bağ sayısı için. sekiz bölü iki, dört. Şimdi artık yapıyı çizebilirsin. dört tanesi hidrojeni tamamlayacak şekilde hidrojenler dublete tamamladı. Azot da okteti sekize tamamladı. iki, dört, altı ve sekiz. Artı bir yüklü oldu gençlik. Şimdi gelelim. Evet, bu şekilde örneklerimizi de bitirmişiz. Evet gençlik, Lewis yapısıyla ilgili bu şekilde alıştırmamızı bitirmiş olduk. Diğer dersimizde hibritleşme konusuna geçeceğim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.